Kaskı falan vardı. Allah'tan yavaştı yani.
Üstündekini de çıkartabilir miyim?
Samsun'da meydana gelen trafik kazasında bir motosiklet sürücüsü yaralandı.
Kolu yukarıya kadar çıkıyorsa çıkartmayın.
Samsun'un İlkadım ilçesi Atatürk Bulvarı üzerinde iddiaya göre Mehmet Ulutaş'ın kullandığı motosiklet aniden duran önündeki otomobile sürterek savruldu.
Birden durunca adam dengesini kaybetti, ona vurdu yani.
Çevredeki vatandaşların yardımıyla yolun kenarındaki yeşil alana taşınan Mehmet Ulutaş, 112 ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı.
Şey yok değil mi?
Rengi markası? Seni sıkıştırma, rahatsız etme falan olmadı değil mi abi?
Yok değil.